belki bir şarkının her sesinde ne? Belki bir sahil meyhanesinde Belki de içtiğim sigaranın dumanısın Bir yıldız gökte kayıp giderken Islak bir yolda yalnız yürürken Bambaşka bir şey düşünürken aklımdasın Geçmişte bugün gibi yaşıyorum hala seni Sen hep benim yanımdasın Gündüzümde gecemdesin çalınmasın söylenmesin Sen benim şarkılarımsın çalınmasın, söylenmesin. Sen benim şarkılarımsın. Sanki hiç gitmemiş, hep var gibi. Bir sırrı herkesten saklar gibi. Sessizce sokulur, ağlar gibi yanımdasın. Yeni bir şeylerden aklar gibi Koparmadan çiçek koklar gibi Hiç bozulmamış yasaklar gibi Aklımdasın Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni Sen hep benim yanımdasın yüzümde gecem desin Çalmasın Sen benim şarkılarımsın